Evet arkadaşlar, hepiniz e, yeni videoma hoş geldiniz. E, bu videoda e, geçenki parti izlemişsinizdir. Minecraft videosu çekmiştik dün. E, size gün gün videoları atacağımı söylemiştim. E, bugün de video atıyoruz. E, bugün size tanıtacağım e, dükkanı ve bugün birazcık e, şey yapacağız. Bugün köyün dışındaki hayvanları öldürmeye oynayacağız. Bugün yani savaşçıyız. E, Nether'a falan da gideceğiz. Nether'a gitmeyi düşünüyorum. E, bir soyunma odasından kıyafetimizi bir değiştirelim. Şöyle Barbie kıyafeti falan var. Ama o tarz değil ya. Onu, onu giymeyeceğim. Başka tarz giyineceğim. Kıyafetim fazla yok. Oyun bizi attı. Neden attı? Bir dakika arkadaşlar, geri girmeyi deneyeceğim. Neyse, o zaman kıyafetimizi değiştirmeyelim. Soyunma odasında oyundayken değiştiririz. Belki bir hata oluşmuştur. İnternette fazla çekmiyor zaten. Saat kaç ya? Saat sabahın onu. Tatil diyor, ta, tatil olduğu için size bu saatte video at- atıyorum arkadaşlar. Ee, bugünkü hedefimiz arkadaşlar, yeni güncellemeyle gelen bir tane yaratık var. Kıkırdak mıydı adı neydi unuttum ama e, bugün e, bir de onu kaşiflemeye gideceğiz. Bugün doğacı olacağız arkadaşlar. Bugün hiçbir eşyamı yanıma almayacağım. Sıfırdan e, sıfırdan başlayacağım. Hatta bugün köye gitmeyelim istiyorsanız. Bugün e, başka bir yerde Survivor'a başlayalım. Şimdi e, arkadaşlar bu kim lan? Bu kim? Ben Entity üç yüz üç Anormal Konsey. Bu kim lan? Allah Allah. Ben Entity üç yüz üç Anormal Konsey. Tövbe, benim böyle bir arkadaşım yoktu ki. Neyse. Umurumuzda değil ya, biz kendi videomuza bakalım. Yeni dünya oluştur.
Ee, hayatta kalma olsun. Sakin olsun, bizim için daha iyi. Hileler açık olsun. Yani hile yapmayacağız as- aslında ama lazım olursa, zor durumda kalırsak genel hileler açık davranış, denemeler, hileler, operatör. Tamam, başlayalım. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz ve oyunumuza giriyoruz. Geçen arkadaşlar e, attığım, dün yaptığım videoyu e, kendim izlerken e, birazcık e, şu e, direklerin olduğu tarafta çok e, ses geldiği için e, oyunun müziğini birazcık kısacağım arkadaşlar. Çanklar da yüklenmiyor fazla internet çekmediği için. Arada bir sıkıntı oluyor, oyun atıyor. Kasmalar falan da oluyor arkadaşlar. Hiç öyle hiç öyle şeylere gerek yok diyerekten kıyafetimizi değiştirebilir miyim? Kıyafetimizi değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyor muyum? Ah, oyun yine attı ya. Ya Rabbi, neyse ya, boş ver, değiştirmeyelim, böyle kalsın, ne olacak ya. Şimdi girelim yeni dünyamıza, başlayalım. Sizi de biraz bekletmiş oluyorum ama e, ileri sararsınız biraz. yirmi saniye, on saniye falan. Bir dakika. Şöyle. Bakın gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar kısmında normalde o konsey vardı. Yazan lan yine geldi. Hayır. Buna bir dakika girmeyi deneyeceğim, bakalım oluyor mu? İstemci güncel değil. Neyse arkadaşlar ya, biz kendi işimize bakalım değil mi? Ari Ayırkan sıfır dokuz bu kim lan? Neyse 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 neyse. Arkadaşlar mod e, birazcık oynayalım, birazcık beğeni kasalım, birazcık abonelerimiz yükselsin, İzlenmelerimiz biraz yükselsin. E, farklı farklı modlar deneyeceğiz. Kardeşimle şans bloğu çekmeye videosu gelecek. Daha sonra Farklı oyunlar gelir. Brawl Stars gelir. P U B G Mobile gelir. P E S iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört gelir. Ne bileyim, hedefimde öyle şeyler de var. Artık ne oynayabiliyorsak onu yapacağız. Neyse, şimdi başladık. Evet, ilk tahtamızı elimize aldık arkadaşlar. Bu arada akşam oluyor. Hızlıca bir e, yer mekan oluşturmamız lazım. Yoksa zombiler amımıza dayar. Bir dakika, şöyle yapsam. Şöyle. Arkadaşlar bu arada e, fanınız kim? Sormak istedim. Eğer bir YouTuber fanınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bu arada benim de bir fanım var. Ee, eğer kim diye merak ediyor olursanız adı Boralo. Kendisi bir Minecraft kanalı. Ee, çok güzel içerikleri var. Ee, kimisi kurgu derse de yani kurgu da olabilir aslında ama yani izle, izleme açısından hoş bir şey. Hoş bir e, kanal. Kendi açımdan e, bayağı bir beğeniyorum. Size de izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ormanda bir gezelim. Tamam. İlk madenimizi bulduk ve bayağı güzel. Efsane görünüyor. Ee, o zaman nasıl inebiliriz? Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Tamam. İki dakika şuradan malzemelerimizi yapalım. Tamam. Ee, bir tane çalışma masası. sekiz tane de çubuk. Tamam. Şimdi hızlıca bir tahta kılıç. Bir tane bundan, bir tane de bundan yaptık mı? Tamam, bunlar bizi götürür. Akşam oluyor. Hava kararmaya başladı bile. Hızlıca aşağı inip taş kazma yap- yapmam lazım.
Nerede kömür var? Nerede kömür var? Açıkçası kömür nerede olduğunu bilmiyorum ama şimdi görürüz. Tamam, yukarıda gördüm bir tane. Tamam, yukarıda gördüm bir tane. Tırman tırman tırmanamıyor muyuz? O zaman şöyle yaparız. Şu, aa, neyse. Fazla sıkıntı değil. Yo, buradan da buraya çıktık. E gene aynı şey oldu. Hayır. Ya yamuk ay elimin ayarını sikeyim ya. Arkadaşlar küfür ettiğime bakmayın ama harbiden de sinirleniyorum. Lan bak lan. Açlık sorunumuz da olacak. Neyse biz şuradan bir ufaktan taş kazmaya başlayalım. İlk taşımızı yaptık. Böyle bu biraz alacak diyecekken neyse hızlıca yapalım bir tane. Bir tane taş kılıç, bir tane de kazma. Tamam, bir tane iki dakikalık yapalım. Bir tane de balta oluşturamıyor muyuz? Şöyle yapalım. Bir tane de şöyle, tamam. Çok iyi oldu. Eşya masasını alalım. Yavaştan böyle kendime ufak bir maden açacağım. Ta ki e, ufaktan zenginleşene kadar. Hayatta kalmaya e, böyle başlamak istemiyordum açıkçası. E, direktmen bir tane demir set yapıp öyle başlamak istiyorum. Lan az da lan bir dakika düşmememiz lazım. Ya boşuna mı topladım ben bu taşları ya? Evet, bir kömür bulduk ve yes. İşte aradığım şey buydu.
Tamam. Şimdi ufaktan yukarıya bir tane çıkış. Ya Rabbi ya, ben niye konuşamıyorum? Ufaktan çıkacağız. Abi neden çıkıyorsun diyeceksiniz. Bence hiç demeyin arkadaşlar, çünkü hava kararıyor gerçekten. Havanın kararmasıyla içerisi daha da tehlikeli olacak. Lan bunu bir iskelet zannettim ya. Tamam. Şöyle yaptık. Şuradan da şuraya. Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Hadi be. Şuradan şuraya. Parkurum bok gibi. Şöyle. Tamam, çıktık çıktık çıktık. Hemen sizi keseyim. Çünkü sizin etiniz veya e, her şeyiniz bana lazım. Evet, kaçma. Buraya insek mi ya diye düşünüyorum. Bir dakika, aşağıda manşeft mi var? Yok. Manşeft gördüm zannettim ama manşeft değilmiş. Neyse, şuradaki mağaraya girebilir miyiz? Bakalım arkadaşlar. Eğer güzelse, aha. Evet evet evet. Evet. İhtiyacımız olanı bulduk. Şunları bir alalım. Oo, fazlasıyla var. Bir dakika arkadaşlar. Bunları şöyle elimde taşıyamam. Şunu al şuraya. Şöyle. Koy bakalım. Gel babaya. Tamam. Evet. Başka var mı? Var. Olmaz mı? Hadi bakalım, aşağılarda inşallah güzel şeyler vardır. Diyecekken. Bir X P. Evet, karpuz. Karpuz. Açlığımızı götürür mü? Bayağı bir götürür. Bayağı da bir fazla verdi. Lan düşmeyelim de ne olursa olsun. Allah. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar ya, meşale bitti. Tamam. Yaklaşık bir günümüzü burada geçireceğiz arkadaşlar. Sonrasında çıkarız. Hızlıca toplayalım şunları. O kadar geldik hiç demir bulamadık ya, şansa bak ya. Neyse bu kadar yeter mi ki? Ya çıksana kardeşim. Tamam. Hava da karardı. Yüzde yüz. En iyisi gel şuraya abi. Ee, şöyle. Şöyle. Şurada küçük bir alan oluşturalım kendimize. Bir tane, yok, bir dakika, çalışma masamız vardı ya. Beynimi sikeyim. Bir dakika. Çalışma masasının ay. Ocağı, fırını nasıl yapıyorduk lan biz? Fırını fırını. Fırın fırın. Fırında fırın. Ve I fırında değil. Fırın. Ya Rabbi. Ama fırını nasıl yapamayacağız lan? dokuz tane var zaten.
Abi bir dakika, kafamı sikeyim, ben niye eşya yapma masasını almadım? Ben de diyorum niye yapamıyorum? Bu çünkü eşya yapma masasında yapılıyordu. Heh. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar, yaptım. Şöyle bir tane de yatak. Şöyle yatağımızı, kömürümüzü, ocağımızı alalım. Tamam, otuz iki yakıt. üç tane de etimizi pişirelim. Hava kararmış mıdır ya? Oo, gece olmuş bile. Yıldızlar görünüyor. Peki şimdi biz ee, birazcık bekleyeceğiz. Bu etimiz de oldu. İnşallah. Evet. Şimdi alalım etimizi. Aslında şu an hala aç değiliz ama bir tane yesek mi? Tamam, şimdilik yemeyelim. Gerek yok. Uyuyalım. Evet, birinci günümüz geçti. Arkadaşlar muhtemelen bunu part part yaparım. Ee, eğer daha fazla videosu gelmesini istiyorsanız like atın. Ne olursunuz atın. Şimdi hala bu neden yanıyor bilmiyorum. Ama artık yavaştan toparlanıyorum. Evet, artık yola koyulma vakti geldi. Vakti geldi. Lan oyun neden kasıyor bu kadar? Arkadaşlar, e, şimdi benim cihazım küçük olduğu için arada bir video kapanıp duruyor. E, şu aralar internet bir sıkıntı var. Bu sıkıntı gidene kadar beni e, idare edin. E, video muhtemelen on beş dakika sonra veya şimdi bile kapanabilir. E, eğer video neden anlamsızca bitti derseniz e, bana kızmayın. Çünkü böyle arada mallıklar oluyor. Şimdi bu mağaradan nasıl çıkacağız? Oo, az daha aşağıya düşüyordum. Neyse. Aynı mallığı bir kere daha yaşamadan çıkalım mağaradan. Bir dakika. Nereye geldim ben?
Hah. Gün ışığı. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Burası neresi lan? Arena gibi lan. Fight atma yeri gibi. Ama aslında güzel mağara biliyor musunuz arkadaşlar? Baksana. Tam da böyle korkulu şeylerin mağarası gibi. Aslında burası bir oyuncu tarafından yaratılmış olabilir mi? Harbiden. Bu dünyada benden başka kimse var mı ki? Yok. Davet edebiliyorsam kimi edebilirim mesela? Uğur'u, kuzenimi yani gönderdim. Bakalım. Neyse. Hadi ya, çıkmak istiyorum birader ben şuradan. Taşlarım ne kadar var? Oho, taş yok ki. Ama boş yere topraklarımı da harcayamam. O yüzden evet şöyle. Evet çıktık arkadaşlar, çıktık. Bu nasıl bir şey lan? Neyse. Yolumuza devam edelim. Aa, papağan papağan dur dur, ben bunu evcilleşmem lazım. Bekle papağan, bekle, sen orada bekle. Bir dakika. Papağan ne olsun, gitme bir yere. Papağan dur, gitme papağan. Bekle, geleceğim papağan, bir dakika. Arkadaşlar ben papağanları çok severim. Özellikle, özellikle evcilleştirmeyi çok istiyorum. Nerede nerede nerede? Neredesin papağan? Papağan ne olur gitme, ne olur. Lan. Daha yeni buradaydın lan. İki saniyede nereye kayboldun? Bakın arkadaşlar, daha ye-, delik bile burada. En son şöyle gidiyorduk. Sonra papağan sesi duyduk. Bir dakika. Biraz etrafa bakayım, belki görürüz. Ya abi ben bu papağanın kaçmasını istiyorum. Aha. Bir dakika, birazcık daha.
Birazcık daha yeme ihtiyacımız var. Ya video kastı ya. Video kasıp kasıp duruyor. Şöyle. Tamam arkadaşlar, birazcık daha toplasak yeter yani. Öyle umuyorum. Öyle de çıkar inşallah.